Yukarıda izohips haritası verilen yöre ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşacak bilgi yoktur? Eğim iki nokta arasındaki yükselti farkının yüzle çarpılıp yatay mesafeye bölünmesiyle bulunur. Eğer binde olarak istenilirse binle çarpılır. Dolayısıyla M ile N noktalarının yükseltileri belli olduğundan dolayı çizik ölçeği kullanarak yatay mesafeyi de bulabiliriz. Ve bu bilgilerden eğime ulaşmamız mümkün olur. İzohips haritasına dikkat edecek olursak kıyıda delta ovası oluşmuştur. Dolayısıyla kıyıda gelgit genliğinin az olduğunu buradan tespit edebiliriz. Yine aynı şekilde haritada verilmiş olan çizik ölçeğimizi kullanarak akarsuyun uzunluğunu da tespit edebiliriz. Akarsuyun akış yönüne dikkat edecek olursak kuzeydoğudan güneybatıya doğrudur. Dolayısıyla E seçeneğinde belirtilen bilgiye de ulaşmamız mümkündür. Fakat bu izohips haritasına bakarak akarsuyun rejimiyle ilgili yorum yapmamız mümkün değildir.